Eydiyehum, ellerini sıkarlar, Allah yolunda hiçbir şey vermezler, infak etmezler. Bir gecede belki de 2 milyon, 3 milyon, 2 bin lira, 3 bin lira kendi nefsi için harcar ama Allah için olduğu zaman vermez. Mümkün değil. Çünkü o çöpe atılan bir para olarak görünür. Adam ahirete inanmıyor ya. İnanmadığından dolayı o adamdan para isteyemezsin. Zekat asla mümkün değil. Ne der sana biliyor musun? Ben kazandım der. Görmüyor musun şu kadar zahmet çektim bunun için der. Bir de kalkıp da o adamlara para mı vereceğim ben der. Sanki kendi kazandı. Sanki kendi hayatına kendisi malik ki adam hiç ölmeyecek. Ben kazandım, niye vereyim zekatımı? Şeklinde tavırları var. Olsun. Zarar etmez. Allahu Teala onların nasıl bir varlık olduğunu bize burada gösteriyor. Daha Nesullâhe fenesiyahum. Onlar Allah'ı unuturlar. Allah da onları unutur diyor. Nesullâhe, Allah'ı unuturlar, ahiret günü unuturlar, hesabı unuturlar, adaleti unuturlar, cehennemi unuturlar. Allah da onları unutur diyor. Allah unutur mu hiç? Unutmaz. Ama istiare yoluyla, benzetme yoluyla diyor. Nasıl? Madem ki sen beni unuttun, kıyamet günü ben de sana yardım etmiyorum. Ey münafık kul. Ben de seni unuttum, senin tarafına bakmıyorum demek. Yoksa Allah hiçbir şeyi unutmaz. Alim sıfatı vardır Allah'ın. Kadir sıfatı vardır Allah'ın. Hiçbir şey, her şeye gücü yeten sıfatı vardır. Onun için bu da ne yapıyor? Alay ediyor bir bakım onlarla. Nesullâhe fenesiyehum innel münafıkîne humul fâsikûn. İşte o münafıklar fasıkların ta kendileridir. Fasık ne? Büyük günah işleyen demek. Bunlar büyük günahtan da öte kafirin fasığı bunlar. Evet. Vaadallahul münafıkîne vel münafıkâti vel kuffâra nâra cehenneme hâlidîne fîhâ. Allah mümin erkek münafıklara ve kadın münafıklara ne yaptı? Vaadallahu münafıkîne vel münafıkâte vel kuffâra nâra cehenneme. Onlara, o kafirlere de cehennem ateşini hazırladı. Hani dedik ya mümin, kafir, bir de mümin, münafık, kafir, bir de mümini açıklayacak diye. Burada kafirleri de araya kattı ayet-i kerimenin arasına. Ve adallahu münafıkîne vel münafıkâti vel kuffâra nâra cehenneme hâlidîne fîhâ. Onlar için yakıcı bir ateş hazırladı. Halidîne fîhâ. O ateşte ebedi olarak kalacaklar. Şu ebedi konusu beni kahrediyor böyle. Beni kahrediyor. Ya 5 sene dersin bitecek. 10 sene dersin yine bitecek. Ama sonsuz dediğin zaman ne olacak benim halim? 70 sene için münafık olmaya değer miydi? 70 sene için bak filozofları araştırdın. Felsefeyi araştırdın. Biyolojiyi araştırdın. Fen derslerini araştırdın. Arkadaş sonsuz hayatını kurtaracak kadar hiçbir şey mi araştırmadın ya? Hiçbir şey mi araştırmadın? Bir Müslüman iman esaslarını anlatan bir tane kitap okumaz mı ya? Geçen akşam arkadaşlarım geldiler. Taziye geldiler, iş yeri arkadaşlarım. Kendi aralarında şaka yapıyorlar böyle. Biraz da matrak var içlerinde bir tane abimiz. Diyor ki küçük arkadaşa.
Alaga diyor, bu kitapları okudun mu diyor. Vitrine bakıyor böyle. Bu kitapları okudun mu diyor. Bayasını okudum dedim böyle. Bayasını okudum dedim. Arkadaşına diyor ki, görüyor musun lan diyor. Sen hayatında bir tane kitap okudun mu diyor. Arkadaşına söylüyor. Adam haksız mı? Haksız mı adam? Türkler kitap okur mu? Türkler kitap okumaz abi. Sadece mukaddes kitaplarını evine asarlar, orada durur. Sadece sevap kazanmak için bize uğur getirsin diye. Zarar gelmesin bize, evimize bereket gelsin diye, şeytanlar girmesin diye. Halbuki şeytanlar bizim evimizden çıkmıyor. Emin olun çıkmıyor evimizden. Eğer ki evimizden şeytanlar çıkmış olsaydı bugüne kadar bizim kızlarımız, oğullarımız şu anda tam Allah'ın razı olduğu şekilde olurdu. Olamadı. Olamadı maalesef. Ne kızlarımıza sahip çıkabildik, ne oğullarımıza, evlatlarımıza sahip çıkabildik. Şu anda camide kaç tane genç var? Geçen hafta da söyledim. Yok. Yok. Zorlamayalım kendimizi. Evet, Allah o münafıklara